Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoya daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Mickey Mouse'lu sürpriz yumurta açacağım. Üzerinde Mickey ve Mickey Mouse var. Çok güzel sarı bir sürpriz yumurta, içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Hadi o zaman hemen bu çok güzel sürpriz yumurtayı açalım. Hadi o zaman hemen açıyorum. Buradan açacağım. Çok heyecanlıyım. İçinden acaba nasıl sürprizler çıkacak? Hemen açıyorum. Ve açtım. Çok güzel cırtladı. Ve işte ambalajını soydum. Ve içindeki sürprizler işte burada. Bir, iki, üç. <gasps> Ne çok sürpriz çıktı. Hemen bakıyorum ne çıktı. Çok güzel bir oyun hamuru çıktı. Hem de kırmızı renkte, çok güzel. Çok güzel bir kırmızı oyun hamuru. Aa, çok güzel bir Mickey Eva figürü çıktı. Mickey'nin Eva figürü çıktı. Standı, işte standı da buradaymış. Hemen Mickey'nin Eva figürünü şöyle standına yerleştiriyorum. Bir Eva figürü çok güzel. Hemen onu şöyle kenara koyuyorum ve içindeki sürprizlere bakmaya devam ediyorum. Çok güzel bir pul çıktı. Hmm, bu şekilde üç boyutlu hem de. Burada Mickey ve Mickey Mouse var. Bu şekilde. Burada sanki bir sahnenin içerisinden çıkıyorlarmış gibi gözüküyorlar. Burada da yanlarında köpekleri var. Şurada. Bu şekilde. Çok güzel. Şimdi ben bunu kenara koyuyorum. Ve içinden bir yapboz çıktı arkadaşlar, bakın. Hadi hemen açalım. İçinden yapboz çıktı. Acaba nasıl?
Oh, bir sürü parçalı hem de. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir sürü parçası var. Şimdi ben bunları kenara koyuyorum. Sonrasında yapacağım. Ve içerisinden oyun hamurları kalıp, kalıpları çıktı. Bu kardan adama benziyor ya da sayılardan sekiz olabilir. Bu da Z harfi. Hemen bunu kenara koyuyorum. Ve oyun hamurumu açıyorum. Hemen açıyorum. Ay yumuşacık. Çok güzel yumuşacık. Gerçekten çok yumuşak arkadaşlar. Hemen kırmızı oyun hamurumla şekillerimi yapmaya başlıyorum. Ve şimdi hemen kalıbımı çıkartıyorum. Bakalım nasıl olmuş. Ve işte oyun hamurları kalıplarından çok güzel bir Z harfi yaptım. Şimdi arkadaşlar sekiz yapalım. Ve işte arkadaşlar çok güzel bir sekiz rakamı oldu. Ama sekiz rakamının bu kısımlarında delikleri olmalı. Haydi gelin deliklerini hep beraber yapalım. Ve işte arkadaşlar şimdi tam bir sekiz rakamına benzedi. Ve şimdi hemen Mickey ve Mickey Mouse'u yapbozumu yapacağım. Hmm. Şimdi ilk önce bir köşeleri yerleştireyim. Ve işte Mickey Mouse. Bu şekilde bu köpekle beraber. Hemen bu kısmını tamamlıyorum. Bu buraya mı acaba? Hayır, buraya değilmiş. Şuraya olabilir mi? Evet, doğru yaptım.
Hemen Mickey'nin ayağını bulmalıyım. İşte arkadaşlar, siz gördünüz mü Mickey'nin ayağını? Hangisi? İşte bu. Hmm, koyalım. Mickey'nin ayağını taktım. Ve işte arkadaşlar son parça, hadi bunu da hep beraber takalım. Ve işte Mickey Mouse'lu yapbozumuz oldu. Çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Burada Mickey var. Burada Mickey Mouse var. Arkadaşlar bakın. Eva Figür'de Mickey böyle pembe bir kurdelesi vardı. Ve mavi bir elbisesi vardı. Burada da aynı öyle pembe kurdeleli, mavi elbiseli bir köpekleri var. Bu da böyle bir tane kemik düşünüyor ve bu da Mickey. Çok güzel bir oyun hamuru çıktı, yumuşacık. Bir tane bu şekilde üç boyutlu Mickey Mouse pulu çıktı bu şekilde. Ve iki tane de oyun hamuru kalıpları. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Videomu İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle videonun gelmesi gelmesini istiyorsanız eğer like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Mickey Mouse'la sürpriz yumurtanın içerisinden çıkan şeyleri beğendiniz mi arkadaşlar? Hoşçakalın.